Herkese selam arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde e, lobideyiz. Hepinize hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Güzel bir şekilde lobideyiz. Bak gördün mü detayı? Arkadaşlar tekrardan e, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Deliban hesaptayız. Hemen şuradan size arkadaşlar e, Deliban unvanını göstereyim kardeşim. Ekip yarışması galibiyeti unvanı yazıyor aşağıda ama bak burada yazıyor P U B G Mobile Savaş Tanrısı. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Üf üf.
Ve Delibal abimizin hesabı yani bu kardeşim. E, fena hesap. Gördüğünüz gibi de bu şu set var gördüğünüz gibi. Bak bu set. Yani bu Delibal bir anlatır mısın? Bu set nasıl aldınız?
Kardeşim e, Sokak Kahramanı seti Crew Challenge'da derece yapmış veya şampiyon e, olmuş insanlar da var.
Sen şampiyon mu oldun kardeşim?
Evet kardeşim, şampiyon oldum.
Helal lan sana, helal lan sana. Tamam arkadaşlar, direkt fazla uzatmadan tek başıma maça giriyorum. Haydi bakayım, one man squad kardeşim.
Ne, neden diye bir sorun kardeşim. Çünkü savaş tanrısı yani.
Ay, savaş tanrısı tek yetiyor yani. One man squad kardeşim, rahat ki. Evet arkadaşlar, haydi maçımıza geçelim kardeşim. Let's go. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde e, atladık Tokilere. Evet, gelenler de var gördüğünüz gibi. Çok iyi kardeşim. Toki main'ine atlıyorlar. Ya Toki main'e değil de su kemiğine. Baba baba baba. Silahımız yok. Silahımız yok. Silahımız yok yine. Ha, Uzi bulduk, güzel. Bu yeni atladı. Çok iyi. Mavi ne yapıyorsun abicim mikrofona ya? Allah Allah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kişi vurdum. Adam ölmedi abi. Tamam. Kardeşim yanlış anlama yumruk atıyorum diye. Silahımız yok. Mermi yani, pardon. Arkadaşlar bu tarafa oynuyorum. Gördüğünüz gibi üç killim var. Hiç sıkıntı yok. Ha, kill vardı. Bitti, öldü. Adam var şu an şu evlerde. Botu güzelce vurduk kardeşim. Sol evler var, bir de sağ evler var. Evet şu an aradayız. Takım oynayacağız ama bakalım. Bak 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 bak. Ses bug'ı yaparak var ya, bunun içinden geçerim ben ha. Gram fark etmez ha, gram. Bir gram bile fark etmeyecek bak, rahat olun. Hatta tavayla vuracağım bak. Oha! <laughs> Ananı avradını. Gördün mü deli mal? O adam vururken ekran gitti çünkü bir refleks attım adama. Adam bana doğru geldi. Oğlum tavayı çok şanslı adam ha. Adam çok şanslı çok. Tam tavaya atacağım şey yaptı ya. Bana doğru geldi. Bunlar ne yaşıyor lan? Hadi lan.
Ay. <laughs>
Bana gelmiş olabilir kill bu arada.
Yok lan, gelse bir şeyler yazardı. <laughs> Emin misin? Bana gelmez ya o kill. Ama çalabilirim. Yok lan, aşağı düşecek değil mi? Aa bana geldi lan, oha.
Bak dedim sana.
Zıplayarak vurmuşum. Ama güzel vurdum ha. Vallahi güzel, hem akıllıca vurdu kardeşim. Çok güzel bir şekilde vurdum ve kill de bana gelmiş. Ne? Arbelet attı.
Oy.
Adamın ellerine sağlık demek istiyorum kardeşim. Çok iyi kardeşim. Bunların derdileri kir değil ha. Hayatta kalmaya çalışıyor bunlar.
Aynen.
Direkt.
Oy eziyordu az daha adam.
Salayım mı lan burayı? Direkt burayı salıp gidiyorum ya. Gidin bir Pochinki'de loot alayım kendime. yirmi param var. Oradan güzel bir loot çekelim. M dördümüz olsun artık. Güzel güzel takılalım ya. A K M ile ne çektik be kardeşim? Ama ne fightlar döndü lan Toki'de. Nasıl ama? Nasıl gördük kardeşim?
Çok iyisin be Sasuke.
Çok iyisin be.
Rahat ki kardeşim, rahat ki.
Onlar kime kalkan açtı acaba? Dikkat et.
O da olabilir.
Biz bize kalkan eli kırarız kardeşim.
Bence yanlışlıkla atmışlar. Bence loot yaparken yanlışlıkla atmışlar. Ben öyle düşünüyorum. Yattan aşağı çizik.
İyisin be.
Şuraya basalım. Bunları yakalamam güzel oldu ha. Bunda kalkan inşallah bir tane en az olursa. Ay.
Çok iyi oynuyorsun ha bu arada, ellerin yanıyor gibi.
Kardeşim rahat ki ya. Sakin yani. Aa on dört adam hala kaldı lan. Demin on iki kalmıştı değil mi? Kaçtı lan demin? Ha yok on dört yine.
on altı.
Yok on dört on dörttü.
Yo yo on altıydı ya.
Ha büyük ihtimalle kaldırdılar deli bal.
Hadi.
Aha buggy geliyor. Girmeyeceğim fight'a. Planöre binecek. Bak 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 planöre binecek bak. Planöre niye binmek istersin ki? Aa arkadan Mosin'le sıkıyor bunlar. Bitirelim ya. Tamam kalkan güzel.
Oy, kalkan.
Ama bir dur artık kardeşim, bir kalkan çekelim.
Ona ne?
A F K sandım ya ha. İşte açamadım.
Tekneyle gideceğim.
Sat, bagiyesi sat istersen.
Buggy'nin tek şeyi bitti, benzini bitti zaten. İlk defa alanın sonunda tekneyle gezen bir insan. Teknen güzelmiş kardeşim ya. <laughs>
Gayet güzel ya kardeşim.
Civciv tekne. Aha drop da var.
Aa, kardeşim resmen diyor ki al beni al kardeşim diyor.
Allah senin olsun dedim. Bir de M güç versin. G M güç ya da sekiz x A V M.
Oho. Şimdi diyor ki yirmi kill win al o zaman yani. yirmi yirmi beş kill al.
yirmi yirmi. Aynen taktiksel oynayış.
Bir sisim var galiba.
Aha.
Aa anan.
<laughs> Elvan tepkisi.
<laughs>
Aha ananı. Oğlum bunlar nerededir lan? Bak sis gitti, mavi evde olabilir bunlara.
Aa.
Sis hızlıca gitti ama.
Petrole kadar gittim bence bir ses bug'ıyla.
Yok lan, mavi evden zıp atarlarsa nane yeriz. İkisi de çıksın çatıya. Tamam. Ne? Olabilir kardeşim, olabilir. Böyle şeyler olabilir. Oynayacağım ya. Bu saatten sonra ölürsem de atarım. Çok güzel video. Onu geçtim ama bir tık tarla karışacak gibi. Kalkan harcamak istemiyorum ya. <clears throat> Ne yapayım? Balım yedi. Tam burası alan da güzel.
Oha.
Bisikletim varmış. Bunların direkt önünü almak lazım ha. Aha. Vay bak geçtiler.
Eee.
Geç kalmışım. Alanda değil mi bunlar? Geçmişler direkt karşıya vallahi. Ama bisikletle istediğim yere geçerim ben.
Alanı karşıya verecek büyük ihtimalle bize.
Aha. Bisikleti kur hemen.
<laughs>
Bisiklet işe yarıyor vallahi, güzel ya.
Oha abi bombayla kaç kişi aldı o?
Alan sonunda da çok işe yarıyor. iki aldı büyük diye. üçe iki. Ya son adamlar lan zaten. Onlar iki, ben bir üç oluyor. Son bir tanesi de buradaydı. Sadece son bir adam kayıp. Buggy falan durmuş burada. Aha teraslı ev.
Büyük ihtimal öldü o. Olmadı oynarım oraya ölmezse. Büyük ihtimal arkadaşı da oradadır. Yetişemedi aynen. Tek kişiye kafa atabilirim aslında.
Alan dibindesin, bekle. At kalkan bir tane ağaca doğru. Hah. Gel böyle.
Kafa da atarım istiyorsanız.
Yo yo bence bekle yani.
Nerededir lan acaba? Bakayım bir evde mi? Bekle bir garanti alalım dedi bana önce. Bak gördün mü, evde değilmiş. Öl lan artık, bir an ölmeyecek sandım ha. Nane yiyorduk bir an ama hallettik. <laughs> El ayak orada gitti. <laughs> El ayağımızı kaybettik orada da. Ha burada. Yok mu tavalamam? Sinir etmem. Olmadı istiyorsan direkt maçı bitirebilirim. Yani fark etmez Delibal Bey.
Ay.
Nasıl istiyorsanız yani.
Kardeşim ya.
Kardeşim yani yirmi kill dedin yirmi kill yani hiç fark etmez. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi killimizi aldık. Bence çok güzel bir maç geçti. Şöyle bak, bu da ne diyor? Arkadaşlar like atın diyor. Yani utanlar varsa kardeşim. Şuradan şöyle gördüğünüz gibi like'ınızı atabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden arkadaşlar. Ee, güzel bir maçtı. İyi bir maçtı. Delibal'da böyle gördüğünüz gibi elmas yaptım. Rica ederim Delibal ya. Sıkıntı yok yani.
Oo kardeşim çok çok teşekkür ederim. Bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Yo yo sıkıntı yok kardeşim. Arkadaşlar güzel bir şekilde bitirdik maçımızı. Çok teşekkür ediyorum tekrardan izlediğiniz için. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay.
Minimum, minimum sloth, minimum, minimum stress.